Hani Borussia Dortmund'un scout ekibinin şefini almıştık biz.
Eduard Graf.
Bu scout şu an ne yapıyor? Bu adam Firmino'yu inceleyecek şey değil herhalde.
Değil tabii ki yani. Onun için getirilmemiştir diye düşünüyorum ben de.
Onun için getirilmemiştir yani.
Ee, muhtemelen Solskjaer sol kanatı kesin istiyor ve forvet transferi bence o maça yetişir gibi duruyor.
Şey,
Ama tabii
yani borcu kapatmaya uğraşıyorsun, elindeki mal varlıklarını satıyorsun. Alacağın isimlerle tekrar yeni bir borç yaratacaksın. Ama bu sefer eline satacak bir şeyin kalmayacak. Kulübü satarsın.
Gol Var mı'dan herkese merhaba. Siyah Beyaz Gündem'in yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Sevgili Sezgin'le beraber. Sezgin hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, Beşiktaş'ta Serdal Adalı'ya güven oyu çıktı diyebiliriz.
De diyebiliriz. altıda dört aldı.
Evet, genel kurul vardı dün. Ee, kritik de bir genel kuruldu. Beşiktaş'ın hem geleceğini hem de bugününü ilgilendiren bir e, genel kuruldu. Genel olarak onu konuşacağız. Yine Beşiktaş'ta bir Roberto Firmino gündemi ortaya çıktı. Yine Beşiktaşlı muhabirler e, bu haberi paylaştı. Onu konuşacağız ve tabii ki de e, beşiktaş basketbol e, gündemimizde olacak. E, dilersen bir e, genel kurulla e, başlayalım. E, olumlu bulan da var, olumsuz bulan da var. Sen de E, iki görüşü de barındırıyorsun aslında. Olumsuz görüşlerin de var. Yani e, olmamasıyla alakalı. E, ilk öncelikle genel kurulda alınan kararlara bir bakalım istersen. Sonra tabii ki en önemlisi Dikilitaş projesi, onu konuşacağız. E, Dikilitaş projesine Beşiktaş'ta onay çıktı. E, Beşiktaş Plaza'nın artı on yıl daha kiralanmasına onay çıktı. Gayrimenkul projeleri geliştirme yetkisine onay çıktı. Para kazanmak istiyor Beşiktaş buradan. E, Fulya Akaryakıt İstasyonu'nun on yıl daha kiralanması reddedildi. Evet. Aşçıoğlu ile uyuşmazlıkların çözümü reddedildi. Bu da yine e, karışık bir mevzu ve hisse payı değiştirme yetkisi de Beşiktaş'ta onay olarak verildi. Tabii ki e, biz Dikilitaş'ı konuşacağız çünkü en önemli mevzu oydu dünle alakalı.
Günlük yüz yirmi beş bin, yani çok büyük bir faiz. Yani öncelikle tabii ki bunun kapatılması lazım. Bu yapacağın transferlerden daha önemli.
Tabii ki.
Beşiktaş'ın eline para kalması lazım.
Yani şu an futboldan önemli meseleler var Beşiktaş'ta.
Evet. Beşiktaş bu borcu elindeki mal varlıklarını satarak kapatacak. Kapattıktan sonra şu an gündemdeki transferler çok saçma. Yani borcu kapatmaya uğraşıyorsun, elindeki mal varlıklarını satıyorsun. Alacağın isimlerle tekrar yeni bir borç yaratacaksın. Ama bu sefer eline satacak bir şeyin kalmayacak. Kulübü satarsın. Beşiktaş çok riskli bir yerde. Bunu başkanın da taraftarların da hani görmesi lazım şu büyük resmi. Beşiktaş'ın oynayacağı son kozu oynuyor şu anda.
Yani sen o yüzden şey diyorsun aslında, Beşiktaş'a çok iyi bir para gelecek ama bu paranın çok iyi değerlendirilmesi gerekiyor.
Çok iyi değerlendirmesi lazım. Yani başkan tek başına karar almaması gerekiyor.
Ama ben şunun net bilgisini vereyim. Bu projeye onay çıktıktan sonra Beşiktaş'ın e, transferdeki gazı bir iki kat daha artacak. Zaten çıkan isimlerden e, bunu göreceğiz bir iki hafta içerisinde. Özellikle forvet bölgesinde bence Beşiktaş e, yüksek maliyetli bir oyuncuya gidecek. Yine kanat isimleri çıkıyor.
E, o zaman yani çok büyük bir yanlış olacak. Beşiktaş o zaman bu borcu niye kapatıyor ki? Bu borç tekrar artacak.
Ya evet, işte orada da biraz artık e, başarı gelmesi gerekiyor artık sonuçta futbolda.
Bilmiyorum ya ben
Çünkü en çok e, gelir getiren spor futbol.
futbol.
Doğal olarak Beşiktaş'ın buradan artık bir şeyler kazanması gerekiyor.
E, bu anlamda bakalım nasıl bir kadro planlanması olacak.
Ya bu ligde ilk beşe girmek için çok büyük paralar harcamaya gerek de yok zaten.
Evet, yok ama işte başkan, başkanın hedefi belli aslında. Galatasaray ve Fenerbahçe ile bütçe anlamında yarışabilmek.
O zaman bu transferleri yapmaması gerekiyor. Çünkü zaten şu an makas çok açık. Ya bu projelerle birlikte makası kapatacaksın. Tek yapacaksın.
Evet, maddi anlamda bir ferahlama gelecek Beşiktaş'a kesinlikle.
Evet.
Ee, bu arada yani devletle ortak gidecek bir ziraat ve e, emlak konut.
Evet, Ziraat Bankası zaten emlak.
Emlak konutla beraber yürütülecek bir proje. E, o yüzden e, buradan gelecek gelir çok önemli, çok da değerli. Umarım iyi kullanır bunu Beşiktaş.
İşte gelen gelirle borçları kapatıp transfere bir süre durması lazım. Bence bu sezonda geçmeliyiz zaten. Yani geçmeliyiz dediğim.
E, geçiş sezonu olmasını istiyorsun aslında.
Aynen hani ne olursa olsun hani yenilsek de şey değil yani orta sıralara oynamayalım tabii ki ama
Tabii ki şampiyonluğa oynaması gerekiyor Beşiktaş'ın artık.
ya, ya ben bu sezon şampiyonluk demiyorum.
Ya en azından kas... Ya sen daha çok bir geçiş sezonu, daha yatırım yapılmasını istiyorsun oyunculara, daha genç oyunculara.
Geçiş sezonu diyorum. Evet. Ya öyle olması lazım çünkü yani borcu kapattığından yeni bir borç yapmanın mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Hatta bize bir yorum da gelmişti. Yani ne feda sezonu saçmalamayın demişlerdi. Aradaki fark çok açık diye.
Tabii işte çok fazla görüş var yani.
Hani bu arada siz de yorumlarınızı belirtin. Bizim yorumlarınız çok önemli.
Evet. Okuyoruz ve tabii ki burada da konuşuyoruz sizin yorumlarınız üzerinden de.
Okuyoruz da. Evet. Ya zaten aradaki makas çok. Yani Galatasaray'la makası kapatamazsın şu, şu saatten sonra. Hani Fenerbahçe ile belki ama Fenerbahçe ile de aradaki makas çok. Sen ekonomik olarak onlara yaklaşmaya çalış. Ondan sonra sportif başarı gelir zaten. Hani Borussia Dortmund'un scout ekibinin şefini almıştık biz.
Eduard Graf.
Bu scout şu an ne yapıyor? Bu adam Firmino'yu inceleyecek şey değil herhalde.
Değil tabii ki yani. Onun için getirilmemiştir diye düşünüyorum ben de.
Onun için getirilmemiştir yani. Bu adama danışılacak, yetenekli, maliyeti daha az isimlere gidilecek yani.
Ama işte e, önceki bölümlerde de konuştuğumuz gibi Beşiktaş'ın kadro planlaması e, geçen sezonun sonuna doğru değişti. Artık başkan e, genç oyunculardansa yıldızları getireceğiz dedi. Özellikle bu projenin onay almasından sonra e, işin daha da büyük boyutlara geleceğini düşünüyorum ben. Zaten e, gelecek bölümlerde de bunu konuşacağız. Çıkan isimlerden anlayacağız.
Ama
E, istersen bir, bir isme geçelim. Roberto Firmino.
ya geçelim. Ben yine yani az önceki düşündüğüm gibi düşünüyorum. Ama beş, gerek yok diyorum şu anda.
Gerek yok diyorsun Firmino'ya. E, zaten sezonun ikinci yarısında Al Ahly'de çok bir forma şansı bulamadı. E, Firmino tabii ki dediğin gibi e, Süper Lig kulüplerinin isteyeceği bir oyuncu. Özellikle Immobile'nin yapamadığı çok şey yapar Firmino. E, geçiş oyununun oyununda da çok iyi bir oyuncu ve bağlantı noktasında da hem Rafa Silva'yı hem kanatları e, çok rahatlatır. Ama Tabii benim şu, şu an söylediğim Firmino Liverpool'daki Firmino, yani Al Ahly'deki Firmino ne yapar onu bilmiyorum.
Evet. Ya bunları yapamaz. Hani Beşiktaş illa ben borcumu kapattım, yeni borç açacağım diyorsan bunun Firmino'da olmaması lazım. Bu adam hem Arabistan'da hem daha az forma süresi almış. Arabistan'daki antrenmanları biliyoruz. Yani oraya gidip de buraya formda dönen bir oyuncu yokken
Bir de çok da az forma süresi buldu yani.
daha az forma süresi bulmuş bir oyuncuyu alıp takımının baba forveti yapacağım demek daha da yanlış olur.
Zaten e, anladığım kadarıyla başkan da pek olumlu bakmamış bu isme. Bu isim tabii menajerler tarafından e, Beşiktaş'a önerildi. Tabii daha çok isim önerilecek, çok isim gelecek Beşiktaş yönetiminin önüne. E, net bir golcü de değil bence bu arada Firmino.
Ben
Yani kariyerinin hiçbir döneminde net bir golcü olarak tanımlayamayız kendisini.
Firmino deyince aklına santrafor mevki geliyor mu?
Daha çok on numara geliyor. Sanırım zaten Hoffenheim'da da on numara oynamışlığı vardı. Hoffenheim'da da on numara oynadığı bir dönem var. Dediğim gibi çok iyi bir bağlantı oyuncusu ama Beşiktaş'ın aradığı o net santrformu ya da Solskjaer'in istediği dokuz numaraya uyuyor mu dersen bence uymuyor.
Ya Rafa varken de Firmino'yu almaya gerek yok bence. Rafa onun yapacağı işleri yapabilir.
Ya tabii bence biraz farklı oyuncular. Rafa daha çok gizli dokuz numara gibi oynayan bir oyuncu. Firmino ise daha çok yardımcı forvet gibi bir oyuncu. Yani tek forvetten de ziyade.
Bizim ligde Rafa'yı o mevkiye koysan Rafa da aynı işleri yapar. Ben Firmino direkt bana santrafor gelse aynen tam gelmiyor.
Tanım olarak tam net uymuyor sana.
Yani ligimize gelse de direkt santrafor atacağım bir oyun, santrafor atıp oynatacağım bir oyuncu değil. Rafa gibi gelecek, oyununu kuracak, işte pas bağlantılarını yapacak, aralara kaçacak, gol atacak.
Ya ben o Firmino'nun bağlantı konusunda Rafa'nın işini çok hafifleteceğini düşünüyorum. Tabii bu gelirse diye konuşuyoruz yani. Sonuçta dediğim gibi olumsuz gibi duruyor iş.
Ya ben de de olumsuz, inşallah gelmez diyorum ben.
Beşiktaş'ın ilk maçı Temmuz'un son haftasında oynanacak. Shakhtar Ilves Tampere eşleşmesinin galibiyle ki Shakhtar olacak diye düşünüyoruz.
Büyük ihtimal.
Çok büyük ihtimalle. Ve e, yani Immobile ile bağlar kopmuş durumda. Sol bek yok. E, yine e, orta saha lazım Beşiktaş'a. Kanat oyuncusu lazım. E, Dikilitaş projesiyle beraber Beşiktaş gaza basacaktır transferde.
E, Shakhtar eşleşmesi Beşiktaş için büyük bir talihsizlik olur şu aşamada.
Evet, yani gelebilecek en zor takımı çektik muhtemelen.
Gelebilecek en zor takım ve Arda Turan'la birlikte hani bir şeyleri hedefleyen bir takım olacak bu sezon.
Arda Turan Beşiktaş'ı bilen bir teknik adam.
Bilen bir yani
Beşiktaş'ta bu sezon oynadı.
oynadığı Eyüpspor'la Beşiktaş'ın karşılaşmaları, hani Beşiktaş'ı Eyüpspor'u güle oynaya yenmedi.
O yüzden evet, Beşiktaş'ın sorunlarını bilen bir teknik adam ve şimdi Shakhtar gibi bir takıma geçti ve muhtemelen ilk ciddi sınavı Beşiktaş'a karşı olacak.
Bilen bir adam.
Beşiktaş'ın da cidden büyük bir talihsizlik oldu bu yani.
Yani keşke Shakhtar gelmeseydi. İnşallah elenir. Ama bir yandan da bizim de turu geçmemiz lazım.
Kesinlikle lazım. Beşiktaş'ın kendini Avrupa Ligi'ne atması gerekiyor.
Net atması gerekiyor. Yani ekstra bir gelir kaynağı yaratmak için Avrupa Ligi'nde hani ilerlemesi çok önemli Beşiktaş için.
Ki oyuncularını da tanıtabileceğin en önemli yerlerden biri Avrupa arenası yani.
En önemli pazar.
Sonuçta Şampiyonlar Ligi olmazsa Avrupa Ligi diye bakıyoruz.
Shakhtar gelmez. Ama çok zor bir ihtimal. Shakhtar'ın rakibi çok Shakhtar'a göre çok zayıf.
Evet. Evet.
Hani biz turu geçsek de Shakhtar maçı
Ya Beşiktaş'ın da şu an bir aylık bir süresi kaldı.
aynen o maça transferleri yetişir mi, yetişmeli mi?
Ee, ben e, ya bildiğim kadarıyla söylüyorum. E, muhtemelen Solskjaer sol kanatı kesin istiyor ve forvet transferi bence o maça yetişir gibi duruyor.
Şey,
Ama tabii işler her an değişebiliyor. Sonuçta futbol dünyası bu.
Beşiktaş'ın şu an halihazırda bekleri var mı?
Bekleri mi?
Bek.
Svensson var. Emrecan Emrecan Terzi diye düşünelim ya da Bahtiyar vardı ama Bahtiyar'ın da futbol hayatı bitecek zaten.
Solda kim var? Yarın evet,
Ee, Al-Musrati zaten gidecek. Forvet'le Immobile ile olan durumlar belli. Beşiktaş'ın bayağı eksik şu an kadrosu.
bayağı eksikler. Şu an Beşiktaş ilk turu bile zor geçer gibi.
Yani e, orada evet transferlerin e, yetişmesi gerekiyor. En azından birkaçının e, kesin olarak yetişmesi gerekiyor ki Beşiktaş orada biraz zorlanmadan turu geçebilsin. Tabii daha bunun şartlarında sonrası olacak yani playoff'lara kadar, kadar giden bir yol var diyelim ve istersen basketbola geçelim.
İnşallah.
Pazartesi itibariyle durum iki bir. İlk iki ma- maçta Beşiktaş hiç varlık gösteremedi.
Hiç yok.
Zaten fark da çok erken açıldı. Ha, ilk maçla ilgili şunu söyleyebilirim. Ee, Alimpijevic üç tane challenge hakkı kullandı.
Ali.
üçü de doğru çıktı.
Üç.
Ee, o, o tam o sıralarda fark tam açılmamıştı yani. Sanırım on bandında falandı. Kapanabilecek bir durumdaydı ama sonrasında Beşiktaş takımı çok düştü maçtan. İkinci maçta son periyotta fark bir altı yedilere iner gibi oldu. Ee, ama orada Beşiktaş yine kaybetti. Tabii ki normal karşılıyorum ben bunu. Çünkü karşıdaki rakip bence şu an Avrupa'daki e, en iyi en iyi takım güncel olarak.
Yani Euroleague şampiyonu.
E, ama içerideki maçta gerçekten bambaşka bir Beşiktaş Fibabanka izledik. E, o maçta özellikle Jonah Matthews ve Yiğit Arslan, yani Yiğit Arslan Curry gibi oynadı diyebiliriz yani. E, kaç bir üçlük attığını şu an tam hatırlamıyorum ama çok isabetli oynadı. Yine Matthews da ilk iki maça göre E, bayağı iyi oynadı diyebiliriz. Sen ne düşünüyorsun? Sence seri yedinci maça kadar taşınır mı yoksa bugün bir kırılma yaşanır mı?
Ya seri yedinci maça kadar taşınmaz ama ilk üç maçta hani ilk maç bu olaylar falan fark bayağı yaşadı.
Fark bayağı açıldı ve hiç dönemedi Beşiktaş.
Aynen Beşiktaş çok şeydi.
Mental olarak da çok giremediler işin içine.
Gitmişti. İkinci maçta ben hani Beşiktaş'tan ya çok kötü başladılar maça. Son iki çeyrekte bir toparlanma geldi. Fark kapandı ama ilk iki çeyrek çok kötüydü.
Evet. Ya ilk maçın aynısıydı.
Evet. Ben Beşiktaş'ın hani çeyrek bile alamayacağını düşünüyordum. Hatta sizin de grupta da mesaj atmıştık, konuşmuştuk.
Konuştuk, evet.
Hatta arkadaşlarla da kendi aramızda iddiaya girmiştik. Hani Beşiktaş bir maç alabilir mi, alamaz mı diye.
O iddianın kazananı doğal olarak biz olduk yani.
Doğal olarak biz olduk ama
Hatta ben ikide gelir diyorum Beşiktaş'tan ama bakalım.
ben ikiyi beklemiyorum. Hani Fenerbahçe bir Rehavete kapıldı. Bir maç kaybetti. Maç dört bir biter. Hani Euro Lig şampiyonu adam gelip Türkiye Basketbol Ligi şampiyonası için oynuyor. Hani oyuncular için de belki istemeyerek geldikleri bir maçtır.
Ya tabii akılları tatildedir daha çok ama ben burada Beşiktaş'ın gösterdiği performansın bu kadar hani şey senin dediğin gibi olduğunu düşünmüyorum işte.
Akılları da aynen.
Rehavet vesaire. Bence gayet çok performans anlamında çok iyiydi Beşiktaş. Fenerbahçeli oyuncular karşılık veremedi bence Beşiktaş'a o maç özelinde, üçüncü maç özelinde. Zaten on dört sıfırlık bir seri geldi galiba. Ee, bir ilk bir yedi sıfırlık seri yedi Beşiktaş. Ardından on dört sıfırlık bir seri, sonra fark giderek giderek açıldı.
Peki Beşiktaş'ın en büyük problemi bu üçlüktü. Bu üçüncü maçta Yiğit Arslan bu üçlük sorununu halletti ama bundan sonraki serilerde aynı performansın geleceğini düşünüyor musun?
Kesinlikle. Ya benim için ben maç maç bakıyorum genelde olaylara. Ya ilk iki maçta evet o üçlükler girmedi. Matthews çok kötüydü. Üçüncü maç yine toparladı. Needham yine savunmada iyiydi. Dediğim gibi biraz maç maç bakmak gerekiyor. Fenerbahçe'de muhtemelen daha da konsantre bir şekilde çıkacaktır bu maça. Ben başa baş geçeceğini düşünüyorum ama iki iki olur diye de düşünüyorum açıkçası seriyi. Beşiktaş taşır diye düşünüyorum ileriki maçlara.
Ben bugün üç bir olur. İki gün sonra dört bir olur.
Sen dört bir diyorsun.
dört bir hala ben ilk diğer dört dört.
Zaten sen ilk de de dört bir demiştin. Ben dört iki demiştim.
Evet. Umarım hak eden kazanır ama dört bir Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum.
Evet bakalım bugün e, serinin ipinin çözüleceği maç. Ya üç bir ya da iki iki. iki iki olursa bambaşka şeyler konuşacağız.
İkiye gelirse ibret fena değil. Evet.
üç bir olursa zaten muhtemelen Fenerbahçe orada bitirebilir. Çünkü yani iş oraya gelmişken oyuncular da muhtemelen daha da çok asılır diye düşünüyorum ben o maça. Ee, ama bakalım. Bunu diğer programda artık kesinleşmiş şekliyle konuşacağız.
Bu akşam belli olur ne olur.
Evet. Ee, görüşlerinizi bize belirtmeyi unutmayın. Programın sonuna geldik. Ee, desteğiniz de günden güne, bölümden bölüme artıyor. Çok teşekkür ederiz. Yine yorum olarak yazdığınız şeyleri biz okuyoruz ve dediğimiz gibi programda da konuşuyoruz.
Evet.
O yüzden e, yorumla da bize destek verirsiniz. Gerçekten e, seviniriz. Burada hep beraber e, Beşiktaş'ı e, yorumlayalım. E, ağzına sağlık tekrardan.
Senin de ağzına sağlık.
E, bir başka bölümde görüşmek üzere.